Arkadaşlar, Skor Hanesi kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Günün karşılaşmaları vereceğim. Tabii ki biraz geç kaldık ama birkaç maçlara, Fenerbahçe maçları falan maçlar arkadaşlar, kombine maçlar. Lazio'da kombinenin arasındaydı. Saat sekizde başlıyor arkadaşlar. Yaklaşık bir saat var. Lazio maçta on iki alınabilir. bir yirmi küsürlerdeydi arkadaşlar. Düşüyor gittikçe. Lazio'nun oranı iki ve üst şeklinden alınabilir ama bir elli oranı var. Düşük arkadaşlar. Direkt iki buçuk gol üstü. Yüksekten de üç buçuk gol üstü deneyebilirsiniz arkadaşlar. Ee, oynayabilirsiniz alternatif tercih olarak. Ben maç sonuçta iki buçuk gol istiyorum. Bu maçta en az üç gol izleriz arkadaşlar. E, deplasmandan da en az üç gol gelir arkadaşlar. Ev sahibi de bir gol çıkar diye düşünüyorum. Yani tahminen arkadaşlar üç bir bir skor, dört bir bir skor bekliyorum. Açıkçası e, Lazio tarafından. Burada e, değerlendirilebilir arkadaşlar. Şimdi dediğim üzere e, Lazio'nun kazanacağını düşünüyorum. En son maçta üç sıfır altı bir bitmiş. Arkadaşlar dediğim üzere e, ilk yarı bir buçuk gol üstü de liste olarak değerlendirebilirsiniz. Burada iki buçuk gol üstü ben maça demek istiyorum. Ve geçelim bu maçı. Aston Villa e, Manchester United arkadaşlar saat sekiz buçukta başlıyor. Aston Villa iki altmış oran açılmış. Maç sonucu iki sıfır bir. iki buçuk gol üstüne bir altmış oran açılmış. Varana bir kırk yedi yok orada iki oran açılmış. Şimdi Aston Villa en son maçını Manchester United'da yine oynadı. Manchester United kazandı bir sıfır. Kendi evinde deplasmanda oynuyor. Ee, burada bir sıfıra yattı arkadaşlar. Aston Villa'nın evinde genelde gollü bir maç çıkmış açık arkadaşlar açıkçası. Aston Villa'da gol bulmuş. Bu maça var şeklinde alınabilir. İki takımdan da gol bekliyorum. Deplasmanda atamadı. Kendi evinde gol bulacaktır Aston Villa. Ee, tehlikeli ekip arkadaşlar. Ee, iyi de oynuyor. İyi bir takım. Sakat cezaları var. Deplasmanda da sakat önemli oyuncular var. Pogba'lar. Ya Cristiano Ronaldo da şüpheli arkadaşlar. Manchester United'ın oranı ondan bu kadar yüksek. Yani riskli bir maç açıkçası. Var şeklinde alabilir. bir buçuk gol üstü, iki buçuk gol üstüne de gidebilir arkadaşlar. sekiz buçuk, dokuz buçuk üst korner değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. on korner olacağını düşünüyorum. İlk yarıdan da beş korner tercihini ön plana tutuyorum. İlk yarı beş korner olur. Maç boyunca da dokuz buçuk üst korner şeklinde bu maçta da yorumumu yapmak istiyorum. Yani bu şekilde tahmin yapabiliriz. dokuz buçuk üst korner demek istiyorum maç boyunca. Ee, ilk yarı dört buçuk üst alternatif tercihte değerlendirebilirsiniz. İlk yarı dört buçuk üst korner arkadaşlar. Gol bahislerinde de iki takım da gol atar arkadaşlar. Değerlendirebilirsiniz. Mönchengladbach Leverkusen karşılaşması saat sekiz buçukta arkadaşlar. Güzel bir karşılaşma. iki otuz beş oran açılmış. Maç sonucu bire ikiye de iki on beş. iki buçuk gol üzerine bir kırk üç oran açılmış. Varına bir otuz beş, yok orada iki yirmi yedi. iki yetmişte dört. Ee, şimdi baktığımızda arkadaşlar Leverkusen çok iyi ekip. Ee, son maçlarında kaybetmiş tabii ki ama ama bu takıma karşı her zaman kazanmış. Yüksekten Değerlendirebilirsiniz. iki on beşlik yüksekten değerlendirebilirsiniz. iki buçuk gol üstü demek istiyorum. İki takım da birbirine atar arkadaşlar. Şeklinde bahislerinizi alabilirsiniz. Leverkusen'in ben kaybedeceğini bu maçta düşünmüyorum arkadaşlar. Dış sahada Leverkusen dört galibiyeti var. yirmi bir atıp on dört yemiş. Mönchengladbach'ın dört galibiyeti var. on dört atıp on üç yemiş. En fazla berabere biter. Şöyle bir e, arkadaşlar yani bahis çıkabilir. Şöyle yapabiliriz. Mesela sıfır iki çifte şans bunu alabilirsiniz. Buradan da arkadaşlar e, Real Madrid, e, Atletico Madrid, Manchester United pardon arkadaşlar. Burada Ronaldo tabii ki sakat, önemli oyuncular. Ronaldo gelirse bence alır diye düşünüyorum. dört galibiyeti, üç beraberliği var. Aston Villa'nın da bir beraberliği var. Şöyle bir kombin çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Lazio'da iki buçuk. Yani Lazio'yu da çıkartırsanız bir nokta elli yedi oranından bu iki kombini değerlendirin. Leverkusen kaybetmez. Manchester United kaybetmez arkadaşlar. Ya sıfır ya da maç sonuçlu bitebilir arkadaşlar. Çok güzel bir kombin. Bu şekilde çıkartabilirsiniz kombinlerinizi. Şimdi arkadaşlar dediğim üzere Leverkusen maçına ee, iki buçuk gol üstü de oynayabilirsiniz. bir nokta kırk üç oranı var. Çok da güzel değerlendirebilirsiniz. sekiz buçuktaki Gijon maçlar normalde hiç bakmadım aslında. Şimdi gözümün önünde yorumluyorum arkadaşlar. Sporting Gijon arkadaşlar. Şimdi bu ne maçı? İspanya Kupası arkadaşlar. Kupa karşılaşması bu. iki üç gol şeklinde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. iki üç gol biteceğini düşünüyorum. Cadiz, e, Cadiz da bir gol atar diye tahmin ediyorum yani. Burada da değerlendirilebilir. Bunları geçelim. Bayağı bir maçlar var. Şimdi Benfica dokuzda arkadaşlar. iki buçuk gol üstü düşünüyorum. Braga iki buçuk gol üstü arkadaşlar. İki maçta da iki buçuk gol üstü değerlendirebilirsiniz. Ee, golü geçecektir. En son maçları zaten Braga'nın kendi evinde genelde iki bir pistten bitmiş. Yani iki bir skorlu bitmiş. Deplasmanın bir gol ortamında bunda bir elli dokuz oranı var. Tekten değerlendirebilirsiniz. Deplasman Maritimo'nun Braga'ya karşı en az bir gol bulacağını düşünüyorum. Burada da bunu tercih edebilirsiniz. Maritimo bir gol atar. Arkadaşlar Morenze'de Morenze'de arkadaşlar yani burada da gollü geçmiş. Morenze'de bir gol atar arkadaşlar. Bu da böyle sürprizli bir şekilde e, üçlük yani sürpriz tercih arkadaşlar. Yüksekten değerlendirilebilir bir tercih. Ama Maritimo'yu tekten alabilirsiniz. bir elli dokuz Maritimo güvenilir, e, iyi bir takım değerlendirilebilir arkadaşlar. Ayrıca de iki takıma da e, iki maça da iki buçuk gol üstü tercihini değerlendirebilirsiniz değerli dostlar.
Şimdi saat onda Feyenoord Vitesse maçı var. Feyenoord Feyenoord arkadaşlar. Feyenoord kazanır arkadaşlar. Feyenoord galibiyeti alabilirsiniz. dokuz maçta yedi galibiyet almış. yirmi dört atıp dokuz yemiş. Vitesse altı galibiyeti var. Vitesse diye aslında. Yani burada bir gollü bir maç çıkabilir. Bence de gollü çıkar arkadaşlar. Yani burada bu maçta da iki, iki takım da gol atar arkadaşlar. Değerlendirebilirsiniz. bir nokta altmış iki orandan, hatta şöyle diyelim, deplasman sıfır buçuk üst bir nokta elli orandan değerlendirin. Vitesse bir gol atar arkadaşlar. Twente Heerenveen karşılaşması arkadaşlar. Bu maçta da Twente arkadaşlar dört galibiyeti var sekiz maçta. on atıp altı yemiş. Heerenveen'de dört galibiyeti var. dokuz atıp sekiz yemiş. üç iki bitmiş en son maçları. Burada da bir gollü bir maç bekliyorum. Deplasman sıfır buçuk üst arkadaşlar. Değerlendirebilirsiniz. iki üç gol şeklinde bahislerinizi alabilirsiniz. bir nokta yetmiş dokuz oranına da değerlendirilebilir bir bahis. on buçukta Darmstadt Karlsruhe maçı arkadaşlar. Burada Darmstadt ikinci sırada otuz beş puanda, Karlsruhe onuncu sırada arkadaşlar. Darmstadt altı galibiyeti var. yirmi bir atıp altı yemiş. Karlsruhe arkadaşlar iki galibiyeti var. on bir atıp on üç yemiş. İki maçını kazanmış Darmstadt arkadaşlar. Baktığımızda şimdi ee, en son maçları Karlsruhe kazanmış. Burada Darmstadt kazanabilir arkadaşlar. Darmstadt galibiyeti alabilirsiniz. iki buçuk gol üstü şeklinde bahislerinizi değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Deplasmanda sıfır buçuk üst şeklinde bahisinizi alabilirsiniz. Bu maçın iki buçuk gol üstüne gideceğini düşünüyorum. on kırk beşteki Kulüp Brugge Turinse karşılaşması arkadaşlar. Şimdi Kulüp Brugge ikinci sırada beş galibiyeti var. yirmi iki atıp on iki yemiş. Turinse'nin dört galibiyeti var. sekiz atıp on üç yemiş arkadaşlar. Şimdi baktığımızda Kulüp Brugge en az üç maçında almış. bir doksan yani maç sonucu bir arkadaşlar, değerlendirebilirsiniz. Kulüp Brugge'un kazanacağını düşünüyorum. iki buçuk gol üstüne de gidebilir arkadaşlar. bir nokta elli iki de oranı var arkadaşlar. Güzel de değerlendirebilir bir oran. Juventus Udinese arkadaşlar. yüz altmış bir M B S çıkmış. Juventus Udinese on kırk beşte bir yirmi beş oran açılmış. altı yirmi. Burada Udinese'nin bir gol bekliyorum açıkçası ben. Arkadaşlar bir nokta altmış altı oranı var. Çok da güzel. İlk yarı bir gol değerlendirebilirsiniz. Burada Udinese'den en az bir gol bekliyorum arkadaşlar. iki buçuk gol üstüne de gidebilir. Ee, bir nokta seksen bir yüksekten de var şeklinde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar bu maçı.
İlk yarı bir gol diyorum arkadaşlar. Juventus karşılaşmasına değerlendirebilirsiniz. P S G Pres karşılaşmasını iki buçuk gol üstü şeklinde alabilirsiniz. Burada da sürpriz arkadaşlar. Yani yüksekten. Hep yüksekten gidiyoruz. Deplasman sıfır buçuk üstü değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. iki buçuk gol üstüne de gider diye düşünüyorum. Şimdi baktığımızda Messi antrenman eksikliği var. Eksikler var. Neymar yok zaten. Hakimi kadroda yok. Yani bayağı bir eksikler var. Bir en az bir gol atar. Yani bu maç zor da olsa iki bir e, ayarında bitebilir. Ya da bir şike döner bir bir bitebilir. Her an bir şey olabilir arkadaşlar. Sıkıntılı bir maç görüyorum açıkçası. Kral Kupası'nda Real Betis Sevilla karşılaşması saat arkadaşlar on bir buçukta. Şimdi baktığımızda bu maça da arkadaşlar Real Betis kötü, Sevilla iyi arkadaşlar. Sevilla'da iki maçları almış. Sevilla'nın kaybedeceğini düşünmüyorum. Bunu değerlendirebilirsiniz. sıfır iki çifte şanslı arkadaşlar. Değerlendirilebilir bir bahis şeklinde alabilirsiniz. Ee, şimdi arkadaşlar şimdi şimdi bakalım bir dakika. Oranlara şeyle. Ee, burada arkadaşlar bir buçuk gol üstü değerlendirebilirsiniz. En az iki gol olacağını düşünüyorum bu maçta. Yüksekten de arkadaşlar iki buçuk gol, gol üstünü bir seksen beşten de değerlendirebilirsiniz. Ben bir buçuk gol üstü ilk yarı bir gol düşünüyorum. İlk yarı bir gol çıkar arkadaşlar. İlk yarı bir nokta otuz beş oranı var. Çok da güzel değerlendirebilirsiniz. Bugün karşılaşmaları bu şekilde arkadaşlar. Günün karşılaşmalarını değerlendirdik. Bayağı bir karşılaşma var. Değerlendirebilirsiniz gönül rahatlığıyla. Birçok maçlar var arkadaşlar. Kaçırdık diğer maçlar ama olsun. Bu maçlar çok güzel maçlar. Değerlendirilebilir maçlar. Değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Herkese yapacağı bahislerde bol şanslar, bol kazançlar. Lütfen emeğe saygısından videomuza bir like atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese bol şanslar arkadaşlar.